Bu sıcakta sizi bekletmek de istemem ama
Biraz, biraz geriye doğru arkadaşlar, size yardımcı olun. Şöyle ilerle.
Ne? Şu arka tarafa doğru.
Dikkat edin, buraya dikkat edin. Arkadaşlar buraya dikkat edin.
Arkadaşlar, ya bir sessiz olur musunuz? Kurban olayım bu cenaze.
Abi bir geri, bir geri lütfen. Lütfen bir az bir şey ya.
Şöyle biraz geri.
Az bir şey.
Kıymetli canlar, kıymetli canlar, Hak'ta yürüyen Adil Kılıçdaroğlu canımızın cenaze erkennamesini yürütmek üzere buradayız. Toplanmış bulunmaktayız. Ailesi konuştu ve tüm aile Alevi Bektaşi yol erkanına göre kaldırılmasını talep ettiler. Biz de kıymetli canımızın erkanını Alevi Bektaşi yol üzerine yürüteceğiz. Şimdi kıymetli canlar, kıymetli canlar, ol sebebi kainat diyor ki ben ahlakı tamamlamak üzere geldim. Güzel ahlak. Alevi Bektaşi yolu da diyor ki önce illa edep. Edep. Elinden, belinden, dilinden gelebilecek tüm kötülüklere set çekeceksin. Bu yol aynı zamanda kusursuz, olgun, kamil insan yetiştirmenin okuludur. Aynı zamanda güruh-u naci dediğimiz temiz toplum, her türlü kötü işleklerden arınmış ve tamamen tertemiz, pürüpak bir toplum yaratma okulunun adıdır. O nedenle Alevilik üzerine çeşitli sansasyonlar yapsalar da biz kendimizi biliyoruz. Allah eyvallah. Değerli canlar, Desturu pir bismişah Allah Allah. Muhammed'in gül cemaline, Hasan'la Hüseyin'in kemaline, Ali el Mürteza'nın yoluna, analarımızın, bacılarımızın varlığına, varlığımızın birliğine, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin demine, devranına, yoluna, erkanına Allah eyvallah.
Divana geldik, darına durduk, Hakk'a yürüyen can için yar olup birleştik. Ya Hak, sen bilirsin halimizi, senden geldik, sana döneriz. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on ikilerin, on dört masum pakların, on yedi kemerbestlerin, kırkların, Kerbela şehitleri adına Fatıma Ana haldaşımız, Bozatlı Hızır yoldaşımız olan. Geldi geçti ömrüm de mi, şol yel esip geçmiş gibi. Hele bana böyle gelir, bir göz açıp yummuş gibi. İş bu söze hak tanıktır. Bu can gövdeye konuktur. Bir gün ola çıka gide, kafesten kuş uçmuş gibi. Miskin Yunus bu dünyada iki kişi kalır derler. Meğer Hızır İlyas ola ab hayat içmiş gibi. Yol ulularımızdan Yunus Emre'nin de dediği gibi gerçekten bir göz açıp yummuş gibi Adil Kılıçdaroğlu canımız Hakk'a yürümüştür. Onun canını hak katına, tenini toprağa sırlamak üzere toplanmış bulunmaktayız. Geldim gider oldum illerinize. Dostlar sefa ile gönderin bizi. Doyamadım tatlı dillerinize. Dostlar sefa ile gönderin bizi. Himmet eylen şu dağları aşalım, bir aşkına kaynaşalım coşalım. Gelin birer birer rızalaşalım, dostlar sefa ile gönderin bizi. Pir Sultan Abdal'ım Hakk'a yakındır. Edebi erkanı hemen takındır. Ayrılık uzak değil hemen yakındır. Dostlar sefa ile gönderin bizi. Yol ulularımızdan Pir Sultan Abdal'ın da dediği gibi Hakk'a yürüyen adil canımızla rızalaşacağız. Sizlere adil canımıza rızalık gösteriyor musunuz diye sorduğumuzda hep birlikte Allah eyvallah diyeceğiz. Kendi amelince hakkı hakikati özünde gören yetmiş iki millete bir nazarla bakmayı eline, beline, diline, aşına, işine, eşine sahip olmayı ilke edinen ve kıblesi insan olan bu canımız sizlerin içinde yedi, içti, kondu, göçtü. Şimdi sevenlerinin, akrabalarının, dostlarının huzurunda sizlerden rızalık bekler. Bilerek veya bilmeyerek sizleri kırmış, incitmiş veya üzerinde haklarınız kalmış olabilir. Zaten akrabaları eğer kalmışsa bunların neyse haklarını ödemeye hazırlar. Şimdi cümlemiz gönül birliğiyle Adil Kılıçdaroğlu canımıza rızalık gösteriyor musunuz?
Rızalık gösteriyor musunuz? Rızalık gösteriyor musunuz? Allah eyvallah diyen dilleriniz ağrı, acı, dert, keder, elem görmeye. Verilen rızalıklar Hak Muhammed Ali Divanı'nda kabul ola, Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli defterine kayıt ola. İlahi Mustafa Murtaza hakkı, insanı kamilden ayırma bizi. yüz yirmi dört bin enbiya hakkı, insanı kamilden ayırma bizi. Destigirimizdir İmam Hasan, Hüseyin'i Kerbela Şahı Şehidan, İmam Zeynel, İmam Bakır Elaman, insanı kamilden ayırma bizi. Musa Kazım Rıza yolun rehberi, ta ki maki askeri e, e, ta ki naki askeri e, yolumuzun piri ve cümle hak erenler aşkına insanı kamilden ayırma bizi. Muhammed Mehdi'dir şah-ı velayet, ışıdır cihanı nuru hidayet, niyazımız budur her dem her saat, insanı kamilden ayırma bizi. Sıtkıya dünyaya eyleme heves, ruh pervaz eder de kalır bu kafes, ya ilahi evvel ahir son nefes, insanı kamilden ayırma bizi. Desturu pir bismişah Allah Allah. Muhammed'in gül cemaline, Hasan ve Hüseyin'in kemaline, Ali el Murtaza'nın yoluna, ana bacılarımızın varlığına, varlığımızın birliğine, Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin pirliğine diyelim gönül birliğiyle. Ya Hak, Hakka yürüyen canımızın mekanı hak katında kaim olsun. Makamı sevenlerin gönlünde daim olsun. Hak cümlemizi gençlikte göçmekten, yaşlılıkta kimsesizlikten, çaresizlikten korusun. Hak aşkına, yağan yağmur, esen yel aşkına, Urum'daki Hünkar Hacı Bektaş Veli aşkına, hazır gayip cümle hak erenler aşkına, açık kapılarımız kapanmaya, yeşil yapraklarımız solmaya, yanan ışıklarımız sönmeye ve açık kapılarımız kapanmaya. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on ikilerin, on dört masum pakların, on yedi kemerbestlerin, kırkların, Kerbela şehitlerinin aşkına, seksen bin Rum erenleri, doksan bin Horasan pirleri, yüz bin gayip erenlerin hüsnü himmetleri, keşfi kerametleri cümlemizin üzerinde olsun. Kadıncı Hanı haldaşımız, Bozatlı Hızır yoldaşımız olsun. Medet Allah'ım medet, gel dertlere derman eyle, yetiş Muhammed ya Ali, gel dertlere derman eyle. Hasan Hüseyin aşkına, yardım eyle düşküne, İmam Zeynel'in bahşına, gel dertlere derman eyle. Şah Taki ve Banaki, İmam Hasan'ın askeri, yarlığa ben kemteri, gel dertlere derman eyle.
Gel haktan dilek dile, Mehdi sahip zaman gele, dedem oğlu secde kıla, gel dertlere derman eyle. Kıymetli canlar, şimdi e, hem kurum adına, hem şahsım adına, hem de Hacı Bektaş Veli Dergahı Postnişini Veliyettin Efendi sizlere en içten kalbi duygularla acılarınızı paylaşıyor ve başsağlığı dileklerini iletiyor. Bunu da söylüyorum. Şimdi Geriş Mezarlığı'na gideceğiz ve orada sırlayacağız.
Yavaş yavaş boşaltacağız.
Arkadaşlar, genel başkanımız. Arkadaşlar.
Önce başkanımız, genel başkanımız.
Hadi. Hadi.
Yavaş yavaş.